Kıymetli öğrenci kardeşlerim, değerli veliler, yeni bir eğitim öğretim yılına başlıyoruz. Bu süreçte sizlerin başarısı, azmi ve gayreti en büyük temennimizdir. Hep birlikte daha güçlü bir Türkiye için yanınızda olacağız. Ülkü Ocakları olarak sizlerin derslerinizde daha başarılı olmanız için birçok imkan sunuyoruz. Hazırladığımız Odak iki bin yirmi üç Anlayarak Hızlı Okuma yazılımı sayesinde okuma, anlama ve odaklanma becerilerinizi geliştirebilir, dikkat eksikliğinizden tamamen kurtulabilirsiniz. Bir eğitim fırsatı olarak ücretsiz sunduğumuz Ülkü Ocakları Uzaktan Eğitim Merkezi aracılığıyla müfredata uygun bütün ders içeriklerine ulaşabilir, anlamakta zorlandığınız konuları tekrar ederek pekiştirebilirsiniz. Bu imkanlardan faydalanabilmeniz için sizleri en yakın ülkü ocağımıza bekliyor, aramızda olmanızdan memnuniyet duyuyoruz. Sevgili öğrenci kardeşlerim, disiplin ve ilimle birleşen gayretin önünde hiçbir engel duramaz. Yeni eğitim öğretim yılının sizlere, öğretmenlerimize ve ailelerimize hayırlı olmasını diliyor. Hepinize üstün başarılar temenni ediyorum. Cenab-ı Allah yar ve yardımcınız olsun.